Evet gencolar, hoş geldiniz. Her hafta bir AYT mat serimizin 3. sorusu olan üslü ifadelerle karşınızdayız. Sıfırdan farklı ABC gerçel sayıları için yukarıdaki ifade bir rasyonel sayı iken bakın aşağıda verilen ifade bir rasyonel sayı değilmiş. Burada tabanları asal çarpanlarına ayıralım. 2 üzeri 2a çarpı 10 üzeri b'yi de 2 üzeri b çarpı 5 üzeri b olarak parçaladık. Tabanları aynı olanların kuvvetlerini toplayalım çarpma işleminde. 2 üzeri 2a artı b çarpı 5 üzeri b'yi elde ettik. Paydaya baktık. 3 üzeri b çarpı 3 üzeri c çarpı 5 üzeri c eşittir. Buradan 3 üzeri b artı c çarpı 5 üzeri c geldi. Bölüm işlemimizi unutmayalım. Bu bir rasyonel sayı imiş. O halde 2a artı b'miz ne olacak? Tam sayı olacak. Alttaki ifadeye bakalım. Aynı şekilde onu da asal çarpanlarına ayırıyoruz. 5 üzeri a çarpı 5 üzeri c çarpı 3 üzeri c dedik. Burada tabanları aynı olanları düzenlediğimizde 5 üzeri a artı c çarpı 3 üzeri c geldi. Paydaya baktık. 2 üzeri c çarpı 2 üzeri b çarpı 3 üzeri b ifadesi eşittir. 2 üzeri b artı c çarpı 3 üzeri b ifadesi geldi. Bölümümüzü aldık. Bu bir rasyonel ifade değilse a artı c kuvveti tam sayı olmayacak. O halde 2a artı b'yi tam sayı yapan, a artı c'yi tam sayı yapmayan şıkka bakalım. Bakın burada c'ye baktığımızda 2a artı b. A'yı 2 ile çarptığımızda 1 bölü 2 oluyor. B ile topladığımızda ikisinin toplamı 1'dir. A artı C ise 1 bölü 4 ile 1 bölü 2'nin toplamı 3 bölü 4 yaptığı için tam sayı olmayacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir.